Kanaldan hepinize, tüm bizi seven ve takip eden herkese, açılımlarımızla uyumlanan, enerjileriyle birleştiğimiz herkese merhaba arkadaşlar. Toplumsal gündem, özellikle Türkiye için oldukça kötü. Bir yanda savaşlar, bir yanda kadın cinayetleri, bir yandan madde bağımlılıkları, bir yandan şiddet. Kadının ve erkeğin, çocuğun, yaşlının uğradığı şiddetten bahsediyorum. İnsan insana bunu yapmalı mı sizce? Ya da insan nedir? İnsan ne yapmalı? İnsan ne için yaşıyor? İnsan nedir? İnsan ne demek hiç düşünmüyoruz. Bir tohumdan, bir hücreden var oluyoruz. Bir su damlası nelere sebebiyet veriyor? Bunu gerçekten düşünmemiz lazım. Nereye gidiyoruz? Asıl amacımız ne? Hayat amacımız ne? Niçin buradayız? Bunları çok çok düşünmemiz gerekiyor. Ancak merak etmeyin, o zaman diliminin içerisindeyiz zaten. Uyanış başladı. Artık kimse kimseye deli yaftası vurmuyor. Kimse kimseyi sen cadısın, sen büyücüsün vesaire diye nitelendirmiyor. Sen kafayı yemişsin demiyor kimse kimseye. Çünkü uyanış başladı. Artık bunlar normalleşecek ve yakın zaman içerisinde tüm dünya bunu görecek ki bize bazı varlıklar tanıştıracaklar. Bu varlıklar bize benzeyen ancak bizden olmayan varlıklar olacak ve aramızda dolaşanlar artık kendini belli edecekler. Bu söylediklerimi unutmayın. Size söylediklerim deli saçması gibi geliyor olabilir ancak durumların değiştiğini ve birdenbire değiştiğini göreceksiniz hepiniz. Kanalda bir anket oluşturdum ancak katılım çok az. O ankete katılımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar çok katılalım. Çünkü söyleyeceğim çok önemli şeyler var. Ve bunların sıralaması nasıl olmalı? İnanın bu konuda bir fikrim yok. Rüya kanalıyla anlık gelen görülerden ya da bizzat ruhani olarak temas ettiklerimden aldığım bilgiler var. Bunların doğruluğunu ancak zaman geçtikçe anlayabilirsiniz. Şu an kimseden söylediklerimin doğruluğuna inanmasını vesaire beklemiyorum. Bunun zaman içerisinde gerçekleştiğini göreceksiniz ve yapbozun parçalarını birleştirmeye başladığınızda bütün resmi görmeye başlayacaksınız. Şu an beni izleyen, dinleyen herkesin niyetlenmesini rica ediyorum. Şu an benim enerjimle uyumlan ve senin enerjini kartlara yansıtmama bana izin ver. Enerjini kartlarla beraber yansıtalım. Kartlar bana seni yansıtsın. Şu an yapacağım açılım, sen nasıl bir insansın? Neleri hak ediyorsun ya da hak edeceğin neler var önünde?
Neler yapman gerekiyor? Asıl hayat amacın nedir? Lütfen niyetlerinize odaklayın. Enerjinizi bana yansıtın. Gözlerinizi kapatın ve içinizden sadece niyet geçirin. İki klasik tarot destemizden birini seçmenizi rica ediyorum. Seçimlerinizi seçin, niyetlenin ve akışa bırakın. Enerjinizi serbest bırakın. Siz kimsiniz? Niçin bu hayattasınız? Ne yapmaya geldiniz? Görevleriniz neler? Nasıl bir insansınız? Sizi neler bekliyor? Evet, hazırsak ilk desteğiyle başlıyorum. Birinci desteği seçen sevgili arkadaşlarım için. Siz kimsiniz? Nasıl bir insansınız? Genel enerji niyetini açıyorum bu niyeti. Beni izleyen, seven, değer veren, takip etmeyi bırakmayan. Aranızda çok sıkı takipçiler var. Gizli gizli uzaktan izleyen. Farkınızdayım. Biliyorum. Birçoğunuzu tanıyorum aslında. Sadece siz benim fark ettiğimin farkında değilsiniz henüz. Evet, birinci desteği seçen sevgili arkadaşlarımın niyetine. Sen kimsin, nasıl bir insansın? Hayattaki amacın, rolün nedir? Kartlar bana enerjini yansıtsın. Öncelikle kartları açmadan hissettiğim bu desteği seçenler için kartları açmadan hissettiğim şey şu. Siz çok bereketli bir insansınız özünüzde. Yıldızınız aslında çok yüksek. Sadece bazılarınız şu an farkında değil bu yüksekliğin, bu şansın ve enerjinin farkında değilsiniz. Henüz açılmadığını düşünüyorsunuz kader kapılarınızın. Ancak çok bereket ve şanslı bir insan olarak yorumluyorum sizi. Bu desteği seçenlerde sağlık anlamında, aile büyükleri anlamında bir takım sıkıntılar olabilir. Sağlık bakımından bakın. Anne baba ve kardeşler üzerinde belki çevresel bir akrabadan kaynaklanan, yakın çevre, birinci dereceden kaynaklanan bir akrabadan bir rahatsızlık sezinliyorum sadece. Şanslısın sevgili arkadaşım, bereketlisin, şanslısın. Çoğunluğunuza bakıyorum gelen enerjiyi bu desteği seçenlerde. Bir bereketsizlik enerjisi aslında var ama bu sonradan oluşan bir şey. Aslında söylediğim gibi ilk başta bak kartları açmadan çok bereketli ve şanslısın aslında. Sadece bu bereketini engelleyen bir üçüncü faktör görüyorum. Bereketini engelleyen büyü, musallat vesaire. Neyse bu konu. Bir söylem, bir fısıltıyla senin bereketini engelleyen üçüncü bir etken görüyorum hayatında. Aslında çok şanslı, bereketli bir insansın sen. Neden böyle diye çoğu zaman düşünüyorsun. Kariyer ve para olarak şansın çok yaver gitmeyebilir bazı dönemlerde. Bu sebepten ötürü düşünüyorsun. Neden şanslı değilim ya da neden para beni bir türlü bulmuyor gibi düşüncelere sahip olabilirsin sevgili arkadaşım.
Aslında bu hayattaki amacın, sana şöyle bahsedeyim. Tamamen maddi olarak, maddi bir insan boyutunda sen bu hayatta dünya üzerinde insanlarla çatışıyor olabilirsin. Para peşinde koşuyor olabilirsin. Kariyer anlamında bazı anlaşmazlıklara düşüyor olabilirsin. İş arkadaşlarına çoğunlukla ya da aile büyüklerinle tartışmalar yaşıyor olabilirsin bu desteği seçenlerde. Bir yardımlaşma gerekiyor senin hayatında. Senin hayatının özünde bir yardımlaşma olması gerekiyor. Yardımlaşma yaptığında ya da bir sadaka verdiğinde sana kat kat geri döneceğini zaten kendin de biliyorsun. Hayat amacın, felsefen insanlara yardım etmek olmalı. İnsanları sevindirmeli, insanlara hizmetinle onları sevindirmelisin. Gerekirse insanlara dokunacağın bir dokunuş, bir uzattığın el sana bu hayatta hep destek verecek ve seni iyiliğe yönlendirecek. Bu desteği seçenlerin genel enerjisinde kral tacını giymiş bir erkek görüyorum. Bu bir baba figürü olabilir. Bu bir eş figürü olabilir. Bu doğurduğun ya da baktığın çocuğun seni ileride rahata erdirecek olan bölümü olabilir. Bir erkeğin, güçlü, kudretli bir erkeğin varlığını görüyorum hayatında. Bu dediğim gibi baba, kardeş, amca vesaire ne olursa eş. Bunu kendi hayatına göre lütfen yorumla. Böyle bir erkekten gelen enerjiyi her zaman olumlu değerlendirmeli diyor kartlar. Bu figür her kimse hayatında aslında sen ona el uzattığında ya da onunla paylaşmak istediğinde dertlerini, bu insanın da sana yardımı boş çevirmeyeceğini söylüyor kartlarım. Genellikle borç verirsen eğer bu borç sana geç gelebilir ya da verdiğin kişi borcu ödeyemeyebilir. Böyle bir durum var senin parasal boyutunla alakalı. Genellikle de insanlarla bazı çatışmalar görüyorum. Özellikle de ufak anlaşmazlıklar konusunda. Adaletli bir insan olduğuna inanmak istiyorum. İçten içe bazen böyle sinsice, kötü düşündüğün zamanlar olmuyor değil. Tabii ki düşünüyorsun ama içten içe böyle düşünürken aslında bir yanın duygusal, insanlara göstermek istemediğin duygusal bir yanın da var. Kendinin o tarafını belki biraz böyle baskılıyor olabilirsin. İnsanlara genellikle bazen insanlar sana şunu söylüyor olabilir. Ya dilin çok sivri ya da çok dobrasın diye olabilirler. Bu konuda biraz törpülemen gerekiyor kendini. Bu bazı yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir çünkü hayatında.
Evet, bu hayattaki amacını sana net olarak söyleyebilirim. Var olanı paylaşmak, senin amacın, hayat felsefen, insanları iyiliğe yönlendirmek, insanlarla yardımlaşmak, ihtiyacı olana el uzatmak ve duygusal olarak da eğer bir kader bağına karşılaştıysan, bir ruh eşine karşılaştıysan bu ruh eşini bırakmaman gerektiğini de söylüyor kartlar. Çünkü senin yuvanın koruyucusu olarak duygusal yönünü görüyorum. Bu desteği seçenler mutlu bir evlilik yapabilirler ya da mutlu olduğunu düşündüğü bir evliliği de aniden sonlanmış da olabilir. Bakın aslında kartları böyle bütünle yorumladığımda ya çok mutlu bir evliliğin içindesin şu anda ya da çok mutlu sandığın bir evlilikten de henüz yeni çıkmış olabilirsin. Muhteşem bir çocuk enerjisi var. Eğer çocuk şu an varsa ileride bereketli ve hayırlı bir evlat olarak da görünebilir bu kartlara göre yorumlarsam. Evet, genel enerji için bir kart daha seçiyorum. Birinci deste için. Evet. E, bu desteği seçenlerin tek sorunu, yani benim gördüğüm tek sorun, iletişimsel olarak bazı sıkıntılar yaşıyorsun ve bu senin hayatında çok fazla oluyor. İletişimsel olarak seni baskılayan, kısıtlayan bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsin. Ya da söylediklerin çoğu zaman yanlış anlaşılıyor olabilir. Kendini yeterince ifade edemiyor olabilirsin. Bu konuyla alakalı yer yer sıkıntılar yaşadığını görüyorum. Özellikle ikili ortamlarda, sosyal çevrende. Kendinle iletişiminde bir problem görmüyorum. Aynanın karşısında gördüğün sen ne? Aslında sen barışık bir insansın. Kendinle, yalnızlığınla, tek başına, insani olarak mutlu olduğunu görüyorum. Yalnızlık aslında seni çok da zorlamıyor. Ancak tabii ki mutlu bir beraberlik senin de hakkın bu hayat üzerinde. Mutlu bir beraberliğe açık, bereketli bir enerjin var aslında. Dediğim gibi bir erkek enerjisi var, çok güçlü. Aynı zamanda bu erkeği temsil eden bir de kadın var hayatında. Bu iki kadın, iki ebeveyn olabilir. Ya da bunlar senin gelecekteki çocukların olabilir. Çok güçlü insanlarla bağ, bağ enerjisi görüyorum. Parasal olarak bazı beklentiler içinde olabilirsin şu anda. E, bu hayat üzerinde maddi olarak bu hayat bittiğinde, son nefese yaklaştığında e, parasal olarak büyüyeceğin, güçleneceğin bir dönem gelecek, bir zirve olacak. Ancak bu paranın daha çok gelmesi için ya da beklediğin şekilde gelmesi için bu hayat üzerinde çok fazla yardımlaşmaya sebep olman lazım. E, çok fazla sadaka vermelisin. E, seni kurtaran şeyin kartları baktığımda tamamen sadaka üzerine olduğunu görüyorum. Bu paylaşma olur. Duygusal bir paylaşma, bir derdi paylaşma, bir parayı paylaşma, yediğin ekmeği paylaşma gibi bu enerjiyi seçenlerde bunu görüyorum net olarak.
Senin, e, seninle alakalı uyarabileceğim bir diğer şey, insanlarla lütfen çatışmaya girme. Sen çatışmaya insanlarla girersen senin ruhani dengen bozuluyor, psikolojin bozuluyor. Yer yer inançsızlaşmaya da başladığın zamanlar oluyor aslında, bunu fark etmesen de. E, para konusunu çok takıntı yapma. Çünkü gelmekte olan zaten gelecek ilerleyen süreçlerde. İnsanlarla ikili ilişkilerinde mutlu olabilirsin. Bu tamamen senin elinde. Kendini ifade etme tarzını değiştirebilirsin. Kendini ifade etmek konusunda kendine cesaret verebilirsin. İnsanlarla kesinlikle çatışmaya girmemen gerektiğini söylüyor kartlar. Sen iyicil bir insansın. Bütünü koruyan, bütüne hizmet eden, iyicil, toplumsal bir insansın aslında. İnsanlar içerisinde fark edilirsin. İnsanlar aslında seni severler. Çekemeyen insanlar çok nadirdir ve bunlar senin net düşmanlarındır zaten. Seni gerçekten seven insanlar seni bırakmazlar. beş sene sonra da olsa, on sene sonra da olsa o insanlar seni mutlaka bulurlar. Geçmişten gelen insanları bir gelecek anında da yanında toplayabilirsin. Gelen enerjilerin iyilerini kabul ediyorum, kötülerini de reddediyorum arkadaşlar ve bu iyi enerjileri de sizlere gönderiyorum. Bütünün hayrına olsun. Gelelim ikinci desteğe. İkinci deste için niyet et. İkinci destenin enerjisini toparlıyorum ve kartları açmaya başlıyorum. Sen nasıl bir insansın? Neleri hak ediyorsun? Önünde neler olabilir? İnsanlara yardımcı olmak e, sana iyi gelebilir. İnsanlara yardımcı olmak, onların dertlerine ortak olmak ya da bir derdi onlarla beraber paylaşmak sana da aynı şekilde iyi gelecektir. Bu seni dönüştüren etkenlerden bir, bir takım etkenlerden bazısı olacaktır. Şimdi bu desteği seçen enerjilerde iletişimde dediğim gibi bir zorluk var ama bu zorluk genelde senden kaynaklanmıyor aslında. Sen kendini ifade edebilirsin. Senlik bir sıkıntı yok ama karşıdaki insanlar hep iletişim konusunda zorluk yaşıyorlar seninle. İletişimsel olarak dediğim gibi bir beklenti var hayat yolunda senden. Adımları sen atmalısın, sen konuşmalısın, sen gitmelisin, sen gelmelisin. Senin başlatacağın bir kader enerjisi var ve senin yaptırımınla, senin liderliğinle olacak bir hayat seziniyorum burada. Sevdiğin kişilere baktığında hayatta, bu maddi dünya hayatında sevebileceğin insan sayısı dört ya da beş derler ya, bir elin parmağını geçmeyecek kadar olmalı. Bu sana iyi geliyor. Ee, bir elin parmağını geçmeyecek senin sevdiğin insanlar. Az insan, öz insan olacak senin hayatında. Bu sana çok iyi gelecek. Kararsız kaldığın konularda da insanlara, bu dört ya da beş insana danışmanda her zaman fayda olacak diyor kartlar. Kararsız kaldığın konularda mutlaka insanlardan yardım istemelisin.
Ve bu kartı, bu desteği seçenlerde bir e, getiri enerjisi var, bir yatırım da var aynı zamanda. Bu maddi dünya hayatından gelecek e, bir, evet, zamanın sonuna doğru, yani biraz yaş ilerlerken belki bir otuz beşinden sonra bir gelecek bir enerji var arkadaşlar. Güzel bir para enerjisi de görüyorum. E, bütün hayrına olsun bu baktığımız e, açılım. Sizin hayrınıza gerçekleşsin. İyileri alıp kabul ediyorum, size gönderiyorum ve kötüleri salıyorum gidiyor. Kötüleri de reddediyoruz hep beraber. Ee, bir sonraki açılımda görüşürüz. Güzel bir geleceğe uyanmak dileğiyle sevgili arkadaşlarım. Belki yarın varız, belki yokuz. Bunu kimse bilemez. Bu ilahi enerjinin bileceği bir şey. Güzel günler beklesin bizi diye umut ediyorum ve inanıyorum ki öyle olacak. Güzel günler gelecek, çektiğimiz cefalar bitecek ve sefa süreceğimiz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılları dop dolu gelecek diye hissediyorum. Lütfen kanalda bazen yer yer kehanetleri paylaşıyorum. Gördüğüm görüler sebebiyle kehanetleri ya da olabilecek olasılıkları, yüksek ihtimalleri paylaşıyorum. Gö-, bazen gördüğüm rüyaları da paylaştığım oluyor. Onları takip ederseniz, takipte kalırsanız ve gündemdeki olasılıklarla, haberlerle lütfen değerlendirirseniz çok mutlu olurum. Çünkü ağızdan çıkan her şey bir gün mutlaka gerçekleşir. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bu hayattaki rolün ne? Neyi temsil ediyorsun? Nasıl bir insansın? Zorlanıyorsun sevgili arkadaşım. Bu desteği seçen arkadaşlarım, zorlanıyorsun. Hayatta her şey sanki üstüne üstüne geliyor. Sanki bütün zorluklar hep seni buluyormuş gibi. Duygusal olarak kendini eksik hissettiğin zamanlar oluyor. Ve her şeyle savaşmak zorundasın sanki. Mutluluğu başka şeylerde araman gerektiğini düşünüyorsun. Çünkü var olan hiçbir şey seni mutlu etmiyor aslına bakarsan. İçindeki o öz enerji bir türlü bir şeylerin e, tamlığını kabul etmiyor. Hep bir şeyler eksik gibi, bir şeyler yolunda değil gibi. Ve parasal olarak bazı kayıplar verdiğini görüyorum ve bu da senin dünyevi hayatını tabii ki etkiliyor. Seni mutsuzlaştırıyor. İnsanlardan çok darbe yiyorsun. İnsanlar sürekli arkandan konuşurlar senin. Darbe yiyorsun ve sen aslında bir insanla, sevdiğin, sevdiğini düşündüğün insanla kavga ettiğin ya da tartıştığın zaman için içini yiyor. Bunu söylese miydim, bunu söylemeli miydim acaba diye. Ancak o insan gününü gün ederken sana da ağlamak, cefa çekmek düşüyor diye görüyorum, yorumluyorum. Senin bu hayattaki amacın duygularını ve iletişim tarzını düzeltmek. Duyguların ve iletişim tarzın, aslında sen çok iyisin, çok güzelsin ancak Güzel bir karakterin var sevgili arkadaşım. Güzel bir karakterin var. Ancak sanki layığını bulamıyor gibisin bu hayat üzerinde. Hak ettiğin şeyler sana hep geç geliyorlar. Ve iletişim kurmak istediğin insanlar senden kaçıyor olabilirler. Duygusal olarak bir adım attığında sanki o duyguların boşa çıkıyor ve sen hayal kırıklığına uğruyorsun çok fazla. Bunu sezinliyorum ancak sen başarılı olmalısın. Senin bu hayattaki rolün başarılı olmak. Senin bu hayattaki rolün hep bir adım önden ilerlemek. Sen verici olmalısın, sen yapıcı olmalısın. Senin amacın bu. Sen vermelisin, sen gitmelisin, sen söylemelisin ilk sözü ki kader ilerlesin. Değişimlere açık bir insan değilsin aslında çok fazla. Değişimleri, böyle köklü değişiklikleri çok fazla kabul ede- edebilecek bir aileden gelmiyor olabilirsin. Ancak şuna inanmalısın, değişiklikler sana çok iyi gelecek. Değişim enerjisi var sende ve bu değişim enerjisi ne zaman gerçekleşiyor sende? Bir başarının hemen ardından. Çok güzel bir başarı olduğunda hayatında, güzel bir mutluluk olduğunda hemen arkasından değiştiğini ve dönüştüğünü hissediyor olabilirsin. Özellikle parasal konularda e, beni izlediğin şu süreçten itibaren hayatının devam eden sonrasında bir iyileşme sezinliyorum. Bu beklediğimiz kadar güçlü bir gelişme olmayabilir ancak seni rahatlatacak, refaha erdirecek bir gelişme olarak yorumluyorum. Enerjine bayıldım. E, enerjin çok güçlü geldi şu an. Enerjin gerçekten güzel. Sevdim enerjini ve sanırım sen insanlara da bu enerjiyi yansıtıyor olabilirsin. Girdiğin ortamlarda insanları çevrene topluyor olabilirsin ya da senden ilk başta hoşlanmayan insanlar sonradan ayağına geliyor da olabilirler. Böyle güzel bir enerji de alıyorum. Evet, parasal olarak iyileşeceğin süreçlere gireceksin ve İnsanlarla hep savaşman gerekebilir. Hayatın boyunca hep böyle bir tarafın bir tarafın böyle başarıya aç, başarıya doğru koşarken, hep bir şeyleri başarmak ve tamamlamak isterken diğer tarafın da hep böyle bir insanlarla minik minik de olsa bir çatışma içerisinde. Çünkü insanlar senin söylemlerini çabucak kabullenemiyorlar. Ve liderlik konusunda aslında sana bir liderlik verilirse sen en iyisini başarabilirsin. Sen iyi bir lider, iyi bir yol gösterici olabilirsin toplumsal olarak. Ancak seni baskılayan çevresel faktörler çok fazla devreye giriyorlar bu süreçte ve sen hep bir savaş kılıcını eline almış durumdasın. Bir tarafın bir tarafın başarıya, başarıdan başarıya koşarken, başarıya susamışken bir tarafın da o başarıyı elde etmek için aslında yapamayacağı şey yok o tarafın. Onu unutma. Yani bir şey elde etmek istersen aslında yapamayacağın bir şey yok. Kendi iç özüne dön ve sor. Ben ne yapmak istiyorum ve bunu nasıl yapmalıyım?